Merhabalar, bugün Podercast Bölüm altıda gayrimenkulde dijital dönüşümü konu alıyoruz. Misafirimiz yüksek mimar Ebru Ersöz. Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, Ebru Hanım Propin'in kurucu ortağı. PropTech'ler üzerinde, yani Contech ve PropTech'ler üzerinde bir konu başlığı yaratmak istedik. Ve ben aslında size ilk soruyu şöyle başlamak isterim. Ve son zamanlarda hep duyuyoruz FinTech, EdTech, e, işte HealthTech, yani bir sürü, yani başında sağlık, ba-, finans ve işte kısaltmaları, İngilizce kısaltmaları ekleyerek sonra tech ekleyerek bir sürü, e, kavram çıkarıyorlar. E, şimdilerde de Contech ve PropTech'ler, e, gözümüz önüne gelmeye başladı. Bunlar sizce inşaat ve gayrimenkul sektörlerini nasıl değiştiriyor?
Ee, öncelikle bir tanımdan başlayalım isterseniz tekrar. Ee, PropTech, Property Technologies'in kısaltılmışı, yani gayrimenkul teknolojileri. Dediğiniz gibi FinTech aslında herkesin çok daha aşina olduğu bir kavram. Ee, çünkü hayatımızda çok daha uzun süredir var. E, FinTech, finansal teknolojiler ve e, burası diğerlerine kıyasla çok daha hızlı gelişti. Neden derseniz, e, çünkü finans dediğimiz şey dijital ve veriye dayanıyor. Zaten bu teknolojilerin temeli de veri olduğu için çok daha hızlı bir şekilde yol alabildi. Orada başlangıç noktasında da aslında e, kullanıcının ihtiyacı da çok netti. Bankaya gitmeyeyim dedik hepimiz.
Hı.
Ve bankaya gitmemenin yolunu aramakla başladı çoğu start. E, bu geldiğimiz noktada da bugünlere ulaştı. PropTech'e baktığımızda PropTech iki binli yılların başında ortaya çıkıyor. Çok yeni gibi görünse de aslında hepimizin hayatına çok hızlı nüfuz etti. Ee, ve burada e, hepimiz bir PropTech kullanıcısı olduk. Farkında olarak ya da olmayarak. E, PropTech nedir derseniz de e, mimarlıkta bizim böyle mekan dediğimiz işte fiziksel bir alan vardır. Aslında bu alanda e, ki bütün e, işte en başından en sonuna kadar bütün süreçlerde hayatımızı kolaylaştıran ve gayrimenkulün değerini arttıran teknolojiler. Şimdi bunun inşaat sektörüne etkisi nasıl derseniz ki ana soru da aslında buydu.
Evet, evet.
Gayrimenkulle yaşayan bir organizma aslında. Çünkü neden? Onun da bir oluşum süreci var. Bir planlama süreci, inşaat süreci, daha sonra da bu mülkün kullanımı ve yönetim süreci. PropTech bunların her bir aşamasına farklı noktalardan girdi. Başlangıçtaki planlama sürecinde aslında orası her şeyin toz bulutu olduğu yer. Ee, bu planlamayı, bu projeyi yapmalı mıyım? Doğru yönlendirmek çok kritik. Eskiden ne yapılırdı? Defterler açılır, hesaplar yapılır vesaireyken e, şu anda e, coğrafi bilgi sistemleri bu noktada hayatımızı çok çok kolaylaştırdı. Siz e, bir aplikasyonla, bir uygulamayla oranın topografyasından ulaşım planlarına, şehrin gelişiminden e, nüfus yoğunluğuna bir sürü bilgiyi çok analiz edebilir şekilde ulaşabilir hale geldiniz.
Doğru.
Buradan projeye başladınız. Daha sonra bir sonraki aşama, uygulama aşamasına geçiyorsunuz. Mimari planlama. Eskiden paftalar, paftalar, paftalar varken yine benzer şekilde Eee, şu anda, eee, B I M kullanmaya başlandı ve B I M çok büyük bir devrim oldu herkesin hayatında.
Hı hı. Tabii, yapı bilgisi modellemesi.
Çünkü mimarlar, mühendisler, geliştiriciler, her bir paydaş aynı, eee, şey üzerinde, yazılım üzerinde kendi parçasını eklemeye başladı ve tek bir yerden kontrole geçtik. Bu bize ne kazandırdı?
Şeffaf bir ortak <unintelligible>
Şeffaflık, hız, malzemenin, eee, verimliliği.
Doğru.
Eee, bunlar bizim için yine bir devrim oldular. Bir sonraki aşamada, eee, gayrimenkulün kullanım aşaması. Bu kullanım aşamasında, eee, aslında kullanım aşaması daha ziyade işte kullanıcıyla, eee, PropTech'in daha sıcak temas ettiği nokta. Yani nedir? İçinde yaşadığımız alanın daha yaşanılabilir, daha verimli, daha sağlıklı hale getirecek teknolojiler. Eee, bunlar da işte binaların içerisine yerleştirdiğimiz akıllı modeller. Hepimizin dediğim gibi hayatımızın bir parçası ve konforumuzu arttıran, eee, çözümler oldu
Eee, bu bahsettiğiniz süreçlerde işte kontek, yani inşaatın tamamlandıktan, binanın yaşamaya başladıktan sonraki veya da yaşamaya başladığı andan itibarenki sürecini kapsayan, deneyimi iyileştiren teknolojiler der miyiz?
diyebiliriz. Evet.
<chuckles> Tamam.
<laughs>
Eee, tamam. Eee, peki sizin bu kapsamda belki Propin, eee, özelinde, eee, kullandığınız bir yazılım ya da işte bu teknolojileri geliştirmek için, eee, kullandığınız bir, eee, yöntem var mıdır?
Emm, şöyle, biz Propin'in, eee, kuruluşundan itibaren hep dijital olmaya çok önem verdik. Ben kişisel olarak da, emm, öğrencilik yıllarımda da, iş hayatımda da hep teknolojiyle iç içe olmayı sevdim. O yüzden çok ciddi yatırımları çok, eee, şirketimizin daha emekleme aşamalarında koyduk. Kendimize özel bir C R M sistemimiz var mesela şu anda. Fakat bu C R M sistemi basit bir C R M sistemi değil. Kendi içinde otomasyonları olan bir C R M sistemi. Mesela, eee, bir mal sahiplerinden teklif toplayacağımız zaman biz tek bir tuşla dijital olarak onlarca mal sahibinden aynı anda teklifi toplayabiliyoruz. Şimdi bu mail'le de bunu yapabilirsiniz. Fakat C R M'in ve otomasyonun faydası şurada çıkıyor. Gelen dosyalar benzer formatta olunca, aynı formatta olunca sistem bunu tanıyor ve ilgili doğru yere kaydediyor.
Hımm.
Bu tabii ki inanılmaz bir zaman kazancı. Diğer yandan da, e, hatayı daha minimize ettiğimiz sistemler ya da, e, bir başka örnek işte yerleşim planlarıyla ilgili. Çünkü bir mülkün pazarlamasında gerçekten hani hep şeydir, biz buraya sığıyor muyuz sorusu çok fazladır.
<chuckles>
E, yani hani siz de bilirsiniz mimarlıktaki ana konu. Şimdi o oturum planının aslında o basit bir yani hani L müşteri ikna etme tarafıdır.
Hımm. Müşteriyi ikna etmek tarafı anladım. Evet, tabii ki. Tabii.
Ee, ve o aslında bir layout çalışması.
Tabii, tabii.
Yani son proje de değil. Yani o üzerinde gelir gider gelir gider ama Evet ya da hayır, o acabayı yine yok edecek şey odur.
Tabii, tabii.
Şimdi bununla ilgili müthiş teknolojiler var artık. Önce binayı tanıtıyorsunuz, kat planını tanıtıyorsunuz. Daha sonra ihtiyaçları verdiğinizde kaç oda, kaç açık oda, açık ofis çalışanı size birkaç saat içerisinde alternatifli yerleşim planlarını sunabiliyor. Normalde biz müşterilerimiz bu taşınma kararlarını verirken günlerce bu planların çıkması beklerken şu anda bu dijital sistemlerle iki saat içinde çözüme ulaşabiliyoruz.
Tabii. Peki siz bunları önceden manuel olarak müşterilerinize sunuyordunuz. Dij- Daha sonra bu dijital, e, yöntemlerde yani başka bir sistemle adam yani müşterilerinize o kolay layout'ları hızlıca verebiliyorsunuz. Yani böyle bir hizmet de veriyorsunuz, doğru mu?
Böyle bir hizmeti sağlayabiliyoruz.
Ha, anladım.
Evet, tabii bu ağırlıkla bizim mal sahibi tarafında yaptığımız bir şey.
Anladım.
Çünkü bu bir yapay zeka programı yine.
Evet, evet.
Onu kullandığımızda çok hızlı çözümlere ulaşabiliyoruz.
Anladım. Anladım, anladım. Süper. Ee, peki, bu tarz programların sizce, e, gayrimenkul, e, sektöründe özellikle, e, maliyette, belki zamanda hani sizce ne gibi faydaları var? Yani mesela hani biz şey deriz, ben mesela şimdi Poder, yani kendi, e, iş fikrimizi satarken şey diyorum, işte, e, bunu kullanırsanız size üç günlük kazanç, üç günün bedeli işte aylık şu kadarken şu kadar dolar falan yani gibi böyle bir sayısal veriye döküyorum.
Hı?
Da burada bir şey merak ediyorum. Bu gayrimenkul tarafında da bu tarz yazılımların sayısal verilerle bir verimliliğinden söz edebilir miyiz?
Yüzde yüz söz edebiliriz. Bununla ilgili işte yine e, benzer raporlamalarımız var mesela bizim şirket olarak. Ortalamaları bildiğinizde aslında bir mülkü, e, mülke yatırım yaparken oranın ne kadar görebiliyorsunuz.
Ne kadar değerlenebileceğini bilmek. Hmm.
Çok doğru tanımladınız. Şimdi bunun hem zaman hem maliyet hem de bir de fırsat maliyeti olabilir. Ya da tam tersine yanlış bir yatırım riski.
Hmm.
Onu gördüğünüzde acaba, çünkü hisler her zaman gayrimenkulde vardır ama o kafanızdaki acabayı yok canım böyle değil ya da of evet ben bunu birazcık daha detaylı araştırmalıyım hissini işte bize bu yazılımlar aslında ve e, dijital sistemler sağlamaya başladı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bir de zamanlama açısından şöyle de kolay. Eskiden ne olurdu? Yine işte şeye giderdik, tapuya gidilir, belediyeye gibi imar durumu sorgulayacağız. Belediyeye gidilir. Belediyeye gitmek de yetmez. Bir tanıdık bulursunuz orada.
Tabii zaten belediye tanıdığınız yoksa çok zor.
Ya da ben öğrenciyim diye orada şey yaparsınız yani böyle tırnak içinde sempatiklik ya da ağlamak, acındırmak, ne yaparsanız belediye ya da genelde şirketin en genç çalışanı bir noktaya kadar gider.
Ha, evet, o da sempati kazanıyor. <chuckles> Evet. Evet. Ha.
Özellikle bizim yapılarda. Çünkü inşaat şirketlerinde tabii ki farklı ama e, şimdi hani belediyeden basit bir şey soracaksanız da öğrenciyim diye gidip bilgi almak, öğrenci gibi görünmek gerekir.
Ha, evet, doğru. Biz de bunu çok yapardık.
Ya hepimizin hayatı, hepimiz o yollara geçtik. Ee, işte çünkü o ilk bilgiyi alıp ondan sonra şu andaki nesle ben bunu anlatsam hiçbir şey ifade etmez. Yani belediyeye niye gidiyorsunuz? E, imar var işte yani her şey parmağımızın ucunda. Dolayısıyla da, eee, oralar bizim hayatımızı çok böyle kolaylaştırıp hem maliyet hem de zaman açısından büyük kolaylıklar getirdi.
Anladım. Anladım, anladım. Peki, eee, şimdi biraz da Türkiye özelini konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Emm, şimdi bu tarz bulut tabanlı sistemler, emm, bir çeşit belge yönetim yazılımları ya da böyle belki dijital imza platformları var çok fazla, hani, sizin sektörde de kullanıldığını bildiğim.
Hı hı.
Eee, bunların Türkiye'deki durumu nasıl? Yani kullanılma durumu nasıl? Verimliliği nasıl? Ya da duyduğunuz çok popüler olanlardan örnekler verebilirsiniz. Böyle bir, eee, sizi bu konuyla şey yapmak isterim, yüzleştirmek isterim.
<chuckles> Ya, <chuckles> Türkiye gerçekleri.
Türkiye gerçeği.
Ya, Türkiye'de de dünyada, e, şimdi diyeceğim ki artık bu bulut sistemi, yani bulut sistemini kullanmayanı dövüyorlar. <chuckles> Yani zaten o şirket ayakta kalmıyor.
Doğru.
Eee, ya da çok küçük bir operasyon olabilirsiniz. Yani büyük bir yapının, aaa, çünkü neden?
Evet, evet, imkânsız.
Biz her an bilgi elimizin altında olması gerekiyor. Ya, öyle bir, eee, doğada yaşıyoruz biz şu anda.
Tabii ki. Sadece şirket değil bu arada, bence birey olarak da öyle. Yani.
Tabii, yüzde yüz. Yani fotoğrafla eski fotoğraflara bir baka bakasımız geliyor.
Ev evet, tabii ki.
Eee, aslında Instagram'ın vesaire de şeylerinden biri bu. Ne zaman neredeydim, ne yapıyorum?
Tabii.
Eee, şimdi, hani, konumuza geri dönersek bu belgeye ulaşmak çok çok kritik. Bulut yoksa zaten ulaşamıyoruz. Daha sonrasında, ııı, bu belge yönetimi zaten bunun ikinci aşaması. Türkiye'de bizim çok iyi olduğumuz noktalar var bununla ilgili.
Hıı.
Eee, mesela, işte, eee, online platformlardan sahibinden nokta com, e-imza, e-devlet üzerinden girdiğinizde gayrimenkulünüzü tanımladığınızda o gayrimenkulü hangi emlakçının kiralayabileceğinin iznini verebiliyorsunuz.
Hı, bu artık gerçekleşti.
Bu artık gerçekleşti.
<chuckles> Evet.
İnanılmaz ama gerçek. Eee, ve pazarda çok büyük bir şeffaflık getirdi, temizlik getirdi. Çünkü eskiden neydi? Birisi bir ilanı görüyordu. Sizin bir, işte, eviniz var, gayrimenkulünüz var. Siz sahibinden diye kiralıyordunuz. Sizin evinizi üç farklı kişi çıkardı ilanı.
Peki.
E, şu anda siz o yetkiyi vermediğinizde ilan çıkılamıyor. Dolayısıyla siz gayrimenkulünüzü pazarlayacak kişiyi e-devlet üzerinden seçebiliyorsunuz.
Hımm.
Paralelde dijital imzalar oldukça gelişti. Bir sürü noktada biz de dijital imzayı kullanabiliyoruz.
Evet, evet.
Eee, ve bu artık geçerli. Bu gerçekten büyük bir devrim niteliğinde. Çünkü daha önce ne yapardık? Biz işte alırdık evrakları giderdik, imzalanırdı, o kaşeler basılırdı, olmazsa olmazlardı. Fakat burada bizim geri kaldığımız nokta neresi derseniz de, e, orada biz tapu tarafında bir çıt gerideyiz. Çünkü şu anda tapu devrini noter kanalıyla yapamıyoruz. Hala orada ıslak imza gerekiyor. E, bu en iyi nerede derseniz şu anda Dubai bu konuyu çözmek konusunda oldukça şey, e, agresif.
Hımm. E, çünkü çok fazla inşaat sektörü, yani çok ciddi yatırımları da var bir yandan.
Yüzde yüz ve, e, orada işte o blockchain teknolojisine geçildi ve, e, bu şey yolunda, işte tapu devrinin dijital olarak yapılması yolunda, e, önemli adımlar kaydettiler.
Hımm. Hımm.
Darısı başımıza.
Anladım. Evet, inşallah.
<laughs>
<chuckles> Peki, eee, veri güvenliği, işte, gizliliği konusunda, eee, burada ne durumdayız? Yani herhangi bir risk barındırıyor mu sizce?
Yani barındırıyor. <laughs> Hani ben teknik bir insan değilim tabii ki ama, e, teknoloji dediğimiz şey her zaman bir riski var. Burada önemli olan şeyi doğru kullanabilmek, teknolojiyi doğru kullanabilmek.
Tabii. Doğru şifrelemek.
Çünkü doğru şifrelemek. Çünkü akıllı, akıllı sistemler kullanıyoruz. Akıllı sistemleri de akıllı şekilde kullanmalıyız. Şimdi şifremizi bir iki üç dört beş altı yapıp <laughs> ondan sonra da onun güvende olmasını beklemek, e, birazcık zor. Ya da artık belki şey olabilir. Yani hiç kimse de bir iki üç dört beş altı yapmıyordur <laughs> denebilir ama.
O PropTech'lerin satış ve pazarlama tarafını konuşmak istiyorum. Emm, bu tarz, böyle, işte, ben de çok fazla görüyorum. Özellikle tanıtımlarda falan, böyle, sanal üç D turlar, eee, modellemeler, online birtakım platformlar, hani, oraya gitmeden görmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunlar, eee, pazarlama ve satışı nasıl etkiliyor?
Ee, güzel soru. Çünkü bütün, e, oyunu değiştiren şeylerden bir tanesi bu oldu zaten. Oyunun kurallarını değiştirdi. Ee, burada bu sistemler, işte üç boyutlu sistemler, modellemeler sadece güzel görüntü sağlamıyor aslında bize. Evet, onu sağlıyor ama onun dışında yine başa dönüyoruz ki zaman, verimlilik, hız, bütün bunları bizim hayatımıza katıyor. Bu da çok daha hızlı sonuca ulaşmamızı sağlıyor. Prezentasyon tekniklerimizi değiştirdi.
Hımm.
Bu bizim için çok önemli. Çünkü eskiden biz ne yapardık? İşte kataloglar olurdu. Kağıt, sayfalar, arada hiç bakmadan atladığımız, e, görseller, e, ya da maketler.
Hımm. Tabii.
E, şu anda artık dijital sistemler o kadar gelişmiş durumda ki dijital ikizler. Siz bir gayrimenkulün herhangi bir, e, katının herhangi bir açısındaki güneş açısını bile görebiliyorsunuz. Ya da oradaki, o kattaki manzaranızı, e, sanal gerçeklikle yaşayabiliyorsunuz. E, oradaki aydınlık seviyesi, tavan yüksekliği, bütün bunlar, e, tabii ki pazarlamada yepyeni alanlar açtı herkes için. Yine sanal platformlar da gayrimenkulleri dünyaya taşıdı.
Hımm.
Çünkü eskiden neydi? O bölgenin işte lokal emlakçısına gidilirdi ve bilgi onda olurdu.
Uzaktan.
Şu anda bilgi her yerde. Dolayısıyla bu platformlar doğru da kullanıldığında çok verimli.
Ben bunda sadece ekstra şöyle bir yorumda bulunmak isterim. Mesela, emm, Contech çalışırken, yani biz özellikle böyle inşaat teknolojilerinde, işte, neler yapabiliriz'i sorgularken, eee, sektör biraz şey, eee, yeniliğe kapalı.
Hı hı.
Aç yani çok az ciddi yatırımlar var inşaatta ama yeniliğe kapalı.
Hı hı.
O yüzden mesela, işte, V R, A R falan gibi o gözlükler, hani, bizim sektörde, yani özellikle inşaat sürecinin içine çok sokulamıyor.
Hı hı.
Ama galiba, eee, özellikle gay gayrimenkul tabii inşaatın bittiği bir noktadan sonra başlıyor.
Hı hı.
Ya, yani o satış, hani, bir noktada inşaatın tamamlanmış olduğunu bekliyoruz.
Galiba o noktada, eee, müşteriyi etkilemek için kullandığınız o V R, A R gibi gözlükler etkili olabiliyor. Yani bir ben mesela inşaat sektörünün Contech tarafında bunları çok böyle faydalı bulmadığım için aslında bu soruyu sormuştum. Ama siz gerçekten gayrimenkul tarafında bunda müşteri hani görmediği şeyi, şimdi, şimdi sonuçta V R'da o görmediği alanın canlandırılmış hali var ya, e, tamam ben bunu alırım diye ikna olabiliyor yani.
Hı hı. Hı hı. Oluyorsunuz. Çünkü artık çoğu şeyi online alışveriş de öyle görmeden alıyoruz çoğu şeyi.
Hı, doğru.
Bu arada mimarlık tarafında da aslında, ımm, ben mimarlık tarafında ve tasarım tarafında da pozitif etkileri olacağını düşünüyorum.
Tabii tabii. Bu kesinlikle öyle.
Çünkü hayal, hayal gücümüzle bazen gerçek örtüşmez yani. İşte hocalarımız şey derdi, sen bunun bir maketini yap gel derdi bize.
Evet, evet, evet.
Hepimizin bildiği bir cümledir bu. Şimdi o maketini yap gel noktası, sen bir modelle de gel diyoruz.
E, tabii.
Yani öğrenciler habire bir modelleme için modelleme yapıyorsa olmuyor.
Çünkü bir şeyler keşfediliyor falan ya o sırada.
İşte bir de onun içine aslında girebilsek belki işte oradaki o köşenin kıvrımı başka bir render'dan da öte, yani biz onun içinde hissedebilsek belki orada başka bir şey olacak.
Hmm. Hmm. Render'ını değiştirelim. Evet. Doğru, doğru.
Fakat, e, tabii ki bunlar diyorum ya iki bin yirmide çıkmış bir şey yani hani çok uzun bir geçmişi yok PropTech, Contech'in.
Tabii.
O yüzden de adım adım ilerliyoruz. Bir şekilde inşaat sektöründe de farklı noktalarda nasıl kullanılabilir, neleri ko-, kolaylaştırabilir bu? Ee, onları birazcık zaman gösterecek.
Evet, zaman gösterecek. Ben iki bin onlarda böyle işte ilk, e, projeleri falan yaparken bir ara şey diyordum. Allah'ım kafama bir bellek sokmak istiyorum. Hani kafamdaki direkt bilgisayara aktarılsın artık falan diye. Hani dilerim, dilerim bir noktada bir gün bunları da konuşuyor oluruz. E, satış ve pazarlamada müşteri deneyimini iyileştirmek için neler yapılabilir?
İşte sihirli soru burada. <laughs> Eee, çünkü biraz PropTech dünyasının içindeyseniz, o ekosistemde olunca aslında hep bu konuşuluyor. Yani ki onu çözdüğünüz ne yapılabilir?
Hmm. Ne yapabiliriz?
Çünkü bu kullanıcı deneyimi dediğimiz şey uçtan uca bir yolculuk aslında. Yani deneyimledim, oldu, bitti değil. Deneyimledim, bir adım, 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 adım. Şimdi orada bir zorlukla karşılaştığınızda ona bulduğunuz çözüm ya da orada hayatı kolaylaştıracak, hayatı verimlileştirecek her şey aslında gayrimenkul değerini arttırıyor. E bu noktada zaten işte PropTech'in konusu olmaya başlıyor. Yani benim böyle ne yaparız da bir müşterinin, bu hem şirket müşterimiz olabilir ya da hedef bir müşteri kitlesi bulup, e, onun hayatını kolaylaştırırız ve buradan bir PropTech yatırımı çıkartabiliriz. E, eğer bu sorunun cevabını <laughs> bulan olursa beni arayabilir. <laughs>
<laughs> Bu zaten aslında bence yani samimi olmak gerekirse bütün startuplarda böyle bir şey var.
Aynen.
Yani pain point, gain point hani aslında hani acıyı bulduğunuz noktada kazancı elde ediyorsunuz.
Aynen. O yüzden de bizim burada gayrimenkulle ilgili işte müşteri memnuniyeti, müşteri dediğimiz kullanıcı olabilir, inşaatçı olabilir, yatırımcı olabilir. Kullanıcının, e, profili ve görevi değişebilir ama onu bulduğumuz nokta dediğimiz gibi.
Doğru. Çok doğru. Peki, e, PropTech'in gelecekteki, e, sektörü değiştirme potansiyelini nasıl değerlendirirsiniz?
Çok hızlı değişiyor. Her şey çok hızlı değişiyor. Game changer durumunda çünkü PropTech. Eee, ve şu anda ivmelenmeye de başladı. Çünkü böyle çok, e, fintech'in birazcık gerisinde kalmıştı. FinTech dediğim gibi çok somut, veriler somut, her şey çok daha hızlı gelişti orada.
Evet. Daha da kolay bu arada.
Evet, çünkü dijital zaten veri, veri olunca dijital. Bizde oyuncu sayısı fazla, bileşen fazla, bilinmezi fazla
Biraz duygu tarafı da var bence.
ve, e, yani tapu tarafından tutsanız başka bir şey, gayrimenkul tarafından tutsanız duygusal tarafı var dediğiniz gibi.
Temel. Evet.
Ee, inşaat tarafında zaten çok geliştiren teknolojiler var artık. PropTech tarafında işte belki te- takip ediyorsunuzdur. Yani kutuyla bir ev geliyor işte Amerika'da görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Yani kutunun içinde bir ev geliyor, açıyorsunuz, ev iki saat içerisinde hazır. Şimdi bunlar inanılmaz yatırımlar ama, e, PropTech'in gittiği nokta yavaş yavaş, e, bu mekan tarafından, yani mimarlıkta o yine mekan dediğimiz yerden çıkıp içindeki kullanıcının hissini değiştirmek. Artık biraz duyguları oynamaya başladı. Orada ne hissediyorsunuz? Orada bir anı yarattığınızda nasıl bir anı yaratıyorsunuz? Bu orada üşüme hissinizden her girdiğinizde aynı sıcaklığı, o günkü vücut ısınızdan, e, oranın uyumluluğunun hızla sağlanabilmesine kadar bir sürü konuyu içeriyor.
Hmm, çok güzel, doğru.
E, tabii bunun şöyle bir etkisi var. Yani şu anda evet önce binalar dijitalleşti. Şu anda içleri dijitalleşiyor. Fakat bu bizi ruhsuz bir yere de götürmeyecek aslında. Çünkü, e, biz daha sürdürülebilir bir dünyaya ilerleyeceğiz böyle. Daha paylaşım ekonomisine bizi açacak. Ki PropTech'in en büyük, e, katkılarından bir tanesi de aslında paylaşım ekonomisini desteklemek. E, bunun sonrasında da tabii ki, e, dünya pozitif anlamda değişecek. Yani geleceğin mimarı bir anlamda <laughs> PropTech, <laughs> PropTech olacak.
<laughs> Gayrimenkulde yatıyor.
Gayri PropTech'te yatıyor diyebiliriz.
Gelin. Şey, satış gibi.
<laughs> İyi yaşarım.
Biz aslında bu noktada şu an gerçekten hani tamamen, e, şeyin konumuzun dışında mı bundan bahsetmek istiyorum. E, bizim, ben mesela bu ürünü çıkarırken Poder'da şeydi, biz inşaat süreçlerini takip edeceğiz. Biz construction technologies falan gibi böyle etiketlerimizi yapıştırmıştık, e, başta. Daha sonra böyle müşterilere gele gide, e, mesela bir tane müşterimiz, e, şey istedi, biz şimdi bir takım fotoğrafları sahadan alıp dijital tarafta bir, e, drive görevi görüyoruz. Görsel bir kayıt arşivi gibi. E, burada müşteri mesela şey dedi, ben bu fotoğrafları evlerimi satmak için müşterime vereceğim. Diyeceğim ki beni istediğiniz zaman denetleyebilirsiniz. Açın şu tarihte o fotoğraf. Bakın bu durumda. Yani sen evi arsadan giriyorsun. Yani yatırımını müşteri arsadan yaptığı ver, case'de söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu sebeple kullanıyorum. Dolayısıyla bana open link verin dedi. Şu an mesela öyle kullanıyorlar bizi. Hani, e, bir yandan şey demek istedim aslında. Hani, e, herhangi bir construction technologies Bence bir noktada property teknolojisi de kayabiliyor aslında. Biraz da böyle şeyi de var. Hani iç içe geçirgen bir durumu da var.
Çok, çok. Yani çok ayıramıyoruz bence.
Evet.
Çünkü şey aynı, e, ürün temelde aynı.
Çıkış noktası. Evet, aynı.
Şimdi ben onu bizim yaptığımız işte de ilgili söylerim. Yani gayrimenkulle ilgili çok kapsamlı bir hizmet veriyoruz. Çok kapsamlı bir danışmanlık veriyoruz. Ee, işte müşterilerimiz bizim hizmetlerimizi dinlediğinde şey diyorlar, ne kadar yani bu nasıl bir hizmet?
Evet.
Bunu, bunu da mı kapsıyor?
Her noktadayım.
Bunu da mı kapsıyor? Ama mesela dışarıda birini anlatıyorsunuz, emlakçısı yani diyor. <laughs> Yani PropTech'le e, Contech'in de arasındaki ilişki bu aslında.
<laughs> Doğru.
Yani onları etle tırnak gibi yani çok da ayırmak mümkün olamayacak.
Ee, peki çok teşekkür ederim ben bugünkü konuşmanız için. Herhangi eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu gerçekten. Burada olduğum için çok heyecanlıydım zaten.
Biz teşekkür ederiz. Podercast bölüm altının sonuna geldik. Yayın imkanı sağlayan Arkitera'ya ve stüdyo imkanı sağlayan Bilgi Ticaretleşme Merkezi'ne teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.